Selam gençler, bugün sizlerle Farm King'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Serinin ismini Farm King yapmak istedim. Farm Tycoon çünkü olduğu için Farm'la alakalı Farm King güzel olur diye düşündüm. Bu yerlermiş. Slash Quest mi diye görevlere baktığımız yer aynen. elli level olmamızı istiyormuş, tamam. Şimdi burada balıkla alakalı bir şey yok. Tabii. Balığı göstermek istiyorum o zaman size. Buralarda balık tutabiliyoruz arkadaşlar. Görevini şu arkadaştan alıp yapılıyor. Balıkta güzel bir para var. Şimdi ilk önce şu arkadaşımızı nasıl takıyorduk lan biz? Şöyle mi yapıyorduk? Heh. Her seferinde ne yazık ki öyle çağırmak gerekiyor. Balıklar hızlı tutuluyor. Tier'ları var. Tier'lar yükseldikçe fiyatları da artıyor. Tek sorun balıkların getirdiği X P seviyesi çok az. O yüzden dolayı level atlarken balığı tercih etmemek gerekir. on bin lira mesela. Bu arkadaşlar satılınca tanesi yirmi beş bin lira. Bu tier iki. Tier iki bakın daha. Tier üç, dört, beş daha farklı fiyatlar çekiyor. Gerçekten güzel bir fiyatları var. Ne tuttuk abi? Tier bir tuttuk. beş yüz yirmi beş X P veriyor. bir K'da token veriyor. Tuttum. Tier bir tuttum yine. Çift sağ tık yaparak da bunu bu menüsünü açabiliyoruz. Şuraya kadar gelişme yapıyoruz. Biz bunu üç level yapmışız mesela. Purifiner'da anahtar gelmesi var. Double gelim, hızlı tutum, gem gelme olasılığı var işte. X P var, token var. Bunları yükseltebiliyoruz. beş K token'a bunu yükseltebiliyoruz mesela. altı K'ya da yükselt. Gelen tokenları arttırıyoruz. X P altı level yapalım hepsi mesela. Bunlar yüksek zaten. on iki yap, on sekiz yap. Çift sayı olsun. altı level. altı dedik. Bunu da altı level yapalım. Bunlar altı, yüz level istiyor. Ondan dolayı tamam. Bir balık daha tutalım mesela. <clears throat> Yine tier bir gelecek. tier iki geldi. yüz yirmi iki yüz küsür token gelimi arttı mesela. on bir K token verdim. beş balık daha verdiğim tokenları çıkartacağım mesela. Daha fazlası. Şu an tier dört tuttuk. altı K token geldi mesela. Verdiğim token seviyesini birini direkt almış oldum. Tier dört çıktı yine mesela. Çok iyi ya. Tier bir çıktı bu sefer. Bir tane daha tutalım. Tier dörtlerin fiyatını falan görmüş olacağız şimdi. Tier bir Codfish. Pet kedi. Şu değil mi oğlum? Niye birleşmedi sen? Sana birleşmiyor. O zaman ben sana veririm. Şimdi baktığımızda beş adet tier beşimiz var. elli K. üç adet bundan var. yetmiş beş K. bir adet, iki adet de bundan var. dört yüz K para ediyor. Slash sell yapıyorduk değil mi? Envanterde satılacak her şeyi satıyor. beş yüz yirmi beş K para kastık. beş yüz yirmi beş K para kastık. Balans yazdığımda iki M param var. Ardından leveli nerede kasabileceğiz diye soracak olursanız buğday değil abi. Gerçekten leveli kasacağınız yerler şuralarda. Geçen bölümde koyun moyun yaptık mıydı hatırlamıyorum ama buradaki görevleri de göstereyim. Leveli bol bol kasmamız gerekiyor. Onu da söyleyeyim baştan. Burada tavuklar var. Bunların tanesi iki yüz X P veriyor arkadaşlar. beş yüz beşte token veriyor. Tavuk. Teke gidiyorlar bu arada. yirmi bir tane tanesi de yüz K ediyor bunları. Para değil. Tabi enchant yapınca da biraz daha pa-, pahalanıyor orası ayrı konu. Burada hınzır var arkadaşlar.
Bunlar da gördüğünüz gibi teke gidiyorlar zaten. Bunların tanesi bin beş yüz X P ama. Tabi şey, common, uncommon özelliklerine göre gelen X P'ler de değişiyor, orası ayrı konu. Ama balıktan çok daha hızlı kasabiliyorsunuz çünkü çoklar. Bunun bir üstü. Ona geçelim. Neyse beş K kalmış. beş K'da kasam da level atlayayım bari. kırk dört level olduk. Şurası herhalde bunun bir üstü yetmiş beş level istiyordu şurası. İnekler olması lazım. Yok, koyunlar biz kasabiliyor muyduk? Kasıyorduk ya. Yok, yetmiş beş level koyun istiyor pardon. İnekler daha fazla istiyor. Şurası inek. Bu tarafta bir tane daha ahır var. Her ahır bir şey özelliğe barındırıyor. Burası altmış. Özür diliyorum. Bunlar iki yüz elli level istiyor. Buradaki inek de uzak. <laughs> Bir inek istiyor. Şurası inek zaten, başka bir şey kalmadı. Buraya geldiğimizde ise bunlar da yüz levelde. Pardon, yüz elliymiş bunlar da. Yani şu an yetmiş beş level olup koyuna geçmemiz gerekiyor. Tek şey o. Hızlı kasıyoruz o yüzden. Bunun eti de iyi para ediyor. iki yüz lira tanesi. Bunu enchant yapabilirsiniz. Ardından bu arkadaşımızın gördüğünüz gibi fiyatlar vererekten bunları yükseltebiliyorsunuz ama bazı leveller istiyorlar. Onun dışında şuradan on altı tane mutton yani koyun eti istediği için bunu level atlattıramıyoruz. Iron olacak bildiğim kadarıyla. Yok, stone'a geçecek, düzeltiyorum. Ama geçiremiyoruz. Yetmiyor. E, istediği özellik yok. Şu arkadaşın level yok gördüğünüz gibi. Şunda zaten Iron Hoe'ya geçmiştik en son. iki M parayla level atlattırabiliyoruz. Bunda bir sıkıntı yok. Dediğim gibi leveli bana göre şu an için en güzel kasılabilecek yer burası. Şuna tıkladık. Şöyle boş elle tıkladık. Zaten direkt yapıyor. beş tane yaptı. Şurada saymayacağız. Şunu yere atabiliyor muyum? Attım. Sell diyeyim be. beş tanesi yetmiş K'da para etti. Çok aşırı derecede mutlu edecek kadar para gelmiyor. Ona, orası ayrı. Ama gerçekten güzel de para geliyor. Tokenları da yükseltiyoruz. Burada yapmamız gereken aslında şuna shift sağ tıklayıp şunu on altı yap abi. Şunu da artır. Ardından hızını artıralım. Oo, çok manyak token almış lan. Şeye de ver. Biz bunu şu an tokenlarımız bitti bu arada. Biraz balans yazdığımda doksan üç K token var. Kasılır, hiç sorun değil. Hızım arttı. Gelen token zaten arttı. X P arttı.
Gelen X P artması demek benim zaten daha hızlı level atlamam demek. Şey çok ya. Neydi o? Şu speed. Aşırı token gidiyormuş. Onu çözesiye kadar zaten tokenlarım bitti. O kadar kasıldınız. Hemen buna bir task yaptığınızda tabii makroyu kapatacaksınız. Hemen zaten enişliğe çeviriyor. O da iyi. Tak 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 tak. Tık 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 tık. Soul'lar çıkıyor. Chatlerde yazıyor zaten. Kendi RAM çıktı falan diyor. Şunu birleştirmiyor gene değil mi? Şunu birleşmeyenler şuna ver abi. Bunların hepsi gördüğünüz gibi üzerinde yazdığı kadar X P veriyor. Bunlar başka bir şey. Okey. yüz elli yirmi beş. Şunu da ver. altı level oldu. Şimdi ne oldu bu? Bize farming X P sadece on altı. yüzde on altı daha fazla farming X P veriyor. Bunlara etkisi var mı bilmiyorum. Çünkü bu farm'a geçmiyor gibi. elli level olduğumuzda da madenimiz açılacak arkadaşlar bildiğim kadarıyla. Tabii elli level olmak için de burada biraz bir saat falan kasmak gerekiyor bence. kırk altı level olduk. Aslında bir saat gerek yok ya. Ben biraz kasılayım bir bakayım bir. elli level olduk. Fazla iş, yani çok kısa sürede olduk hem de arkadaşlar. Sağ, sağ tarafa yansımadı ama elli level şu an. Attı bizi. <laughs> Dungeons, Generator. Bunlar ne lan? P P, Teleport Bow. Biz bunu oynamıyoruz. Bunu da oynamıyoruz. Bunu mu oynuyormuşuz biz? Aynen bunu oynuyormuşuz. Bir crafting table lazım bana. Şurada vardır. elli leveliz. elli bir level olmamızda da bayağı az kalmışmış. Bunları hemen çevirelim abi. Kendileri de şuraya koyalım. Şu iki saniyeymiş. Hemen şunu çevir koyalım buraya. Slash sell yapalım. dört yüz da para geldi. Slash quest in talk of Michel diyor. Slash warp Michel al Mich. Hayır. O da yokmuş. Boş harcadık bak. Yapacak bir şey yok. otuz iki adet morina balığı madenci kırsa getir diyor. Yani otuz iki tane balık tutacağız. Hepsini sattık. Morina herhalde birinci seviyeydi diye hatırlıyorum. Balık tutmak hızlı, evet, güzel, hoş. Ben on kuruş kazanayım derken şimdi yirmi kuruş kaybediyor muyum? Niye her zaman arkamdan yok oluyor abi? Zaten bir işe yaramıyor, okeyim zaten de.
Bu arada yedi yüz doksan yedi K token'ı tekrar kastık. Birinci seviye mi tuttuk? Cold fish. Neden ne istiyordu abi? Fish miner Chris. Kod. Tamam, bundan otuz iki adet lazım bize. Evet, şu an kod öbüründen aramış olsam arkadaşlar daha uzun sürecekti. Kod arıyoruz diye ya otuz iki tane cod fish. Tier birden otuz iki tane tuttuk. Tier ikiden yirmi bir tane tuttuk zaten. Tier üç dokuz, Tier dördü kötüydü ya. Neyse, senin sonunda bitti yani görev. Artık arkadaşlar bir konuşalım. Aynen. Bambusu miner için mi? altmış dört adet bambu getir diyor oğlum bu bana. Bambuyu nereden kıracakmışız oğlum? Biz o bambuyu buluruz arkadaşlar. Videoyu fazla uzatmayalım. Bu şekilde gelişeceğiz. Dediğim gibi yine coin'dan büyük ihtimalle X P kasmaya devam ederim. En güzel X P oradan geliyor. Bir videomuzun sonuna gelen diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğeni paylaşmayı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.